Süper Lig tarihinde iki, iki sezon üst üste otuz galibiyet alan tek takım Galatasaray olmuş. Galatasaray'ın başarısına bir de buradan bakmak lazım. Ee, aslında çok çok büyük bir başarı. Galatasaray geçen sezon yüz iki puanla şampiyon olmuştu. Bu sezonda doksan beş puanla şampiyon oldu. İki hafta daha kısaydı bu sezon. Sezon başında Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı tiyatroya son vereceğiz dedi. Ve bunun karşılığında da bir sezon boyunca Galatasaray'a karşı defans görevi yaptı. Hep Galatasaray'ın rakibini korudu, kolladı. Sezon sonunda da Galatasaray doksan beş puanla otuz galibiyetle şampiyon oldu. Ve Galatasaray'ın şampiyonluk kupasını vermeye Federasyon Başkanı tenezzül buyurmadı. Bunu da geçtik. Bununla ilgili neden vermediğiyle ilgili resmi bir açıklama dahi yapmadı. Arkadaşlar, karşılıklı sohbet, transferleri tartışmak istiyorsanız saat yirmi üç otuzda YouTube kanalında canlı yayınımız var. Bütün Galatasaraylı dostları bekliyorum.